Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca.
Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümmede güm güm gümmede güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor. Babacığım.
Babacığım. Gel bakalım.
Bunu da neydi bilemedim.
Bunun adı Ayvaz.
Ayvan.
Ayvaz. Biz ne yapalım bu Ayvaz'ı?
Konuştur.
Tamam, konuşturalım. O zaman Hacivat, Karagöz bir de Ayvaz'ın bir oyunu var. Onu oynayalım mı?
Evet oynayalım.
O zaman Hacivat Karagöz oyunumuz başlıyor.
Başlıyor.
Dattiri dittiri dattiri di dattiri di. Merhaba Eymen, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olasın Eymen'cim, ben de çok iyiyim.
Sesin güzelmiş.
Teşekkür ederim, senin de sesin çok güzel. Ben Karagöz'e bakmaya geldim. Karagöz Efendi!
Karagöz efendim.
Karagöz Efendi!
Karagöz.
Buyurun, ben Karagöz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Beni çağırmışsın, bana gel demişsin.
Sana kel mi demişim? <laughs> Ben sana kel falan demedim ya.
Yani beni görsün demişsin.
Ne? Sana körsün mü demişim? Ya efendim, ben sana kör falan demedim Ayvaz.
Aman canım sen de. Eymen, Karagöz'e söyle aşağı insin. Yoksa giderim.
Karagöz aşağı in.
Ay, Eymen çağırdı, o zaman yapacak bir şey yok. Hemen geldim. Şaka yaptım sana canım. Evet, seni çağırdım. Şimdi bana kulağını ver.
Kulağımı veremem sana, kulaksız kalırım ben.
Öyle demedim ya. İyi dinle beni. Hacivat bana bir kutu verdi. O kutuyu sakla, sonra senden alırım dedi. Ama benim evden gitmem lazım. Şimdi sen o kutuyu al, sakla, sonra ben de senden alırım. Oldu mu?
Ay, kafam karıştı benim ya, anlamadım. Tamam, dur. Hacivat'ı saklarım. Karagöz'ü yıkarım. Kutuyu da buzdolabına koyarım.
Ne? Yahu ben sana öyle mi dedim? Hacivat'ın kutusunu sakla, sonra alırım dedim. Tamam. Hacivat'ı yıkarım,
Karagöz'ü de kuruturum. Ondan sonra kut...
Yahu bir dur. Allah Allah.
Dedim ki Hacivat'ın kutusunu sakla, sonra alırım dedim. Şimdi oldu mu? Tamam, ütüyü saklarım. Ne? Ütü mü? Yahu ben sana ütü mü dedim, Allah Allah. Eymen söylesene, kutuyu saklasın.
Karagöz kutuyu sakla dedi.
Tamam tamam anladım. Karagöz'ü kutuya koyar saklarım. Aman ne güzel anlamış, ne güzel. Ya hep beni yanlış anlıyor bu adam. Kutu kutu.
Anladım canım. Sen de bana böyle yapmıştın. Ben de sana bilerek yaptım. Anlamamazlıktan geldim. Nasıl oluyormuş Karagöz? Hoşuna gitti mi?
Foşuma gitti mi? Foşum nedir ya?
Al işte yine başladık.
<laughs> Şaka şaka. Hadi benimle gel. Evdeki kutuyu sana vereyim, sakla.
Tamam, hadi gidelim senin evine. Hay hak. Eymen, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Eymen, Karagöz'ü gördün mü?
Karagöz evine gitti.
Ah, o zaman çağıralım. Karagöz, Karagöz.
Mavi göz, sarı göz, yeşil göz.
Yok yok, ben Karagöz'ü istiyorum. Evde mi Karagöz?
Evde evde. Geliyorum yanına Hacivat. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, hop.
Karagöz'üm, arkamda kaldın, arkamda.
Dur bir daha deneyeyim ya. Allah Allah, tutturamadım. Hop.
Evet, hazırsan bir daha gel.
Hazırım hazırım. Bir, iki, üç, hop. Ayda. <laughs> Yine arkanda kaldım. Eymen, ya ben yapamıyorum. Şimdi ben gideyim. Sen hop de. Hadi bakalım. Üç, iki, bir.
Hop.
Hop.
Ha, bak Eymen söyleyince oldu işte. Sağ olasın Eymen. Karagöz'üm benim. Kutu nerede kutu? Sana vermiştim dün. Kutu nerede kutu?
Ütü mü? Hangi ütü?
Ütü demedim canım. Kutu kutu.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Ayvaz geldi biraz önce. Kutuya ütü demişti. Oradan aklımda kaldı. Ha, ben senin kutuyu Ayvaz'a verdim.
Ne? Sen benim sana verdiğim emaneti nasıl Ayvaz'a verirsin Karagöz?
Kızma canım. Benim de işim çıktı. Ben de Ayvaz'a vereyim dedim ya.
Kutuyu nasıl verirsin Ayvaz'a?
Benim işim çıktı. Ben de Ayvaz'a kutuyu vereyim dedim yahu.
Benim kutuyu nasıl verirsin Ayvaz'a?
Aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Benim işim çıktı. Ben de kutuyu Ayvaz'a vereyim dedim. Anlaşıldı. Sen beni burada bekle. Ben alıp geliyorum. Hop.
Ah Karagöz ah. Vah Karagöz vah.
Ben geldim. E nasılsınız bakalım? <laughs>
Eymen, ben mi yanlış görüyorum? Karagöz'ün elinde kutu yok mu?
Karagöz'ün elinde kutu yok.
Ne? Ne? Benim kutu nerede? Çabuk söyle.
Senin kutu uçmuş Hacivat. Cik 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 cik.
Yahu ne demek kutu uçmuş?
Yahu Hacivat, utanıyorum söylemeye ama Ayvaz kutuyu kaybetmiş. Ama suç benim değil. Yani suç onun değil mi Hacivat?
Bak Karagöz, sana verdiğim ve sakla dediğim şeylere emanet denir. Sen de emaneti alıyorsan saklamalı ve kimseye vermemelisin. Bize birisi bir şeyi emanet ediyorsa ne yapmalıyız yani?
Kimseye vermemeliyiz.
Ha, işte ben onu bilemedim ve başkasına verdim. Özür dilerim Hacı Cavcav. Bir daha asla yapmam. Söz veriyorum. İyi de senin kutuyu nasıl bulacağız şimdi?
Efendim kutu bende bende. Hiçbir yere kaybolmadı.
Nasıl yani? Kutuyu sen nereden buldun ya?
Efendim Ayvaz'ı yolda gördüm. O bana her şeyi anlattı. Ben de sana bir ders vermek istedim. Ve Ayvaz'a söyleyip bir oyun hazırladık.
Kaybetmedi mi yani? Mahsus mu öyle dedi? Of of, çok sevindim ya. İnan buna çok sevindim.
Ee, bu sana iyi bir ders oldu mu?
Evet evet, bana iyi bir ters oldu. Hem de çok ters oldu. Bir daha düz yapacağım ve kimseye emaneti vermeyeceğim.
Aferin Karagöz, anlamana sevindim.
Hacivat, kendimi affettirmek için sana iftardan sonra bir çay ısmarlasam karşılıklı içsek olur mu?
Olur efendim, olur. Olur dostum. Ama yok, olmaz, vazgeçtim.
Neden vazgeçtin ya?
Eymen gelmezse olmaz.
Eymensiz olur mu? Eymen, iftardan sonra çay içelim mi?
İçelim tabii ki ama benimki açık olsun.
Olsun tabii, olsun. Hadi bakalım, bize müsaade. Akşam buluşuruz. Emanete sahip çıkalım, unutmayalım. Her ne kadar sürçülisan eyledikse
Affola.
Hacıvat Karagöz, sizi çok seviyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Eymen'le Karagöz'ün sonuna geldik. Bugün ne anlattık? Emanete sahip çıkalım. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
<laughs>